Ünlü isimlerin günlüklerine göz atalım şimdi de. Bakalım hafta boyunca kim, nerede, nasıl görüntülenmiş?
Çok iddia! Seda Sayan 2 yıl önce evlendiği Çağlar Ökten'den boşanıyor mu? Sanatçı canlı yayında ne açıkladı?
Nasıl anlatayım ben?
Kenan Doğulu'dan Beren Saat'ine hediye bombardımanı. Ünlü popçu 40. yaş gününde Beren Saat'e ne hediyeler aldı?
Çok güzel geçti.
Kenan Bey'den nasıl bir hediye aldınız onu soralım.
Ve müjde! Sertab Erener 20 sene sonra yine ve yeniden Eurovision yolcusu. Komedi Katar'dan Londra'ya, Paris'ten New York'a, Güney Kore'den Güney Afrika'ya dünyanın magazini geliyor. Her telden çalacağımız, dünyanın dört bir yanını dolaşacağımız, magazin dünyasının nabzını tutacağımız haber turumuzun startını veriyoruz. Önce aşk diyoruz. Onlar renkli dünyanın parmakla gösterilen, ekrana bir değil bin bir nazar boncuğu konularak haberlerinin getirildiği bir çift. Kenan Doğulu, Beren Saat'in çocukluk aşkıydı.
Çocukken aldığımız müzik dergilerinden çıkan o güneş kolyeyle <laughs> onu göğsümde taşıyarak belki ben bugünün manifestosunu çocukluğumda yapmıştım. Bizi bir araya getiren o sonsuz olasılıklara teşekkür ederim.
Bir dönem evlilikleri sallansa da durumu kurtarmayı başardılar.
En sevdiğim Kenan şarkısını seçmek benim için gerçekten çok zor. Kardan Kadın, Aşk ile Yap, Tencere Kapak, Pamuk, hepsinin bende çok özel yeri var.
Şimdilerde yine liseli aşıklar gibiler. Hatta aşk gibi işte de ortak oldular.
Ne zaman hazır olursa gerçekten yani hazır olduğunda paylaşacağız. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz.
Nasıl şarkılar gelecek efendim?
Onları işte göreceksiniz, sürprizli. <laughs>
Geçtiğimiz günlerde de bir klinik çıkışı görüntülendiler. Hayırdır Beren Hanım, Kenan Bey, her şey yolunda mı?
Geçmiş olsun diyelim mi?
Yok.
Öğrenebilir miyiz? Rutin kontrol mü?
Evet, yıllık kontrollerim.
Madem asayiş ver Kemal, şu görkemli doğum günü partisini sorabiliriz.
Güzel geçti.
Kenan Bey'den nasıl bir hediye aldınız onu soralım.
İyi günler, çok teşekkür ederiz.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Biz Beren Saat'le sohbet ederken Kenan Doğulu da hayranlarıyla fotoğraf çektiriyor.
Kenan Bey. Kenan Bey nasılsınız? Merhabalar.
Bak insanlar geldi çok.
Açık.
Merhaba, kolay gelsin.
Beren Saat'ten yanıt alamamıştık. Kenan Doğulu'ya soralım bakalım ne almış güzel eşine doğum gününde.
Kolay gelsin.
Ne hediye aldınız? Hediyeyi soralım geçtiğimiz.
Görüşmek üzere. Söylenmez onlar özel.
<laughs> Peki.
Kolay gelsin.
Kenan abi. Tekrardan geçmiş olsun diyelim.
Seda Sayan, kendi deyimiyle bir çorap kadını, bir de aşk kadını. Bir de tabii ki sevdi mi, aşık oldu mu flört eden değil, doğrudan evlenen bir kadın. İşte o Seda Sayan malumunuz üzere son 2 yıldır Çağlar Ökten'le aynı yastığa baş koyuyor. 7-24 beraberlerdi son 2 yıldır. Bitmek bilmeyen balayı yaşıyorlardı. Gelin görün ki son 15 gündür bir dedikodu bombardımanı başladı çifte kumrular için. İddia şuydu: Seda Sayan Çağlar Ökten'le şiddetli bir kavgaya tutuşmuş ve evden kovmuştu. İddialara ilk başta güldü geçti Seda Sayan ama baktı bu dedikodu bombardımanında kar topu çığ olmak üzere önceki gün canlı yayında ateş püskürdü. İçinde Survivor'da iletişim ödülü kazanır kazanmaz Yunus Emre eşi Beria Özden'i aramış ve hayatının en güzel, en özel haberini almıştı. Ki birkaç gün sonra acı haberi Yunus Emre'nin eşi Beria Özden yine sosyal medya hesabından duyurdu. Anne adayı Beria Özden maalesef bebeğini kaybetmişti.
Sosyal medya ortamı, gerilimi dolayısıyla antidepresan ve ağrı kesici kullanıyordum. Sağlık sıkıntılarım vardı zaten, mide koruyucu ve benzeri ilaçlar da ara ara kullanıyordum. Bu durum gebeliği etkiledi. Bir haftadır fazla ağrılarım ve benzeri sorunlarım dolayısıyla gebelik sonlanmıştır. Bunu eşime kendim söylemek isterdim. Geç öğrendiğim için kendim dikkat edemedim, çok üzgünüm. Kötü düşünenlerin umarım başına gelmez.
Murat Cemcir'in yanındayız. Gözlükleriyle yine tarz yapmış ünlü oyuncu.
Efendim hemen merhabalar diyelim.
Güzel bir tilkimi yaptım diyorsun. Hop.
Gözlükler de çok yakışmış bu arada.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Cemcir'le Ahmet Kural ikilisi için de yeni kuşağın Zeki Metin ikilisi yorumları yapılıyordu. Çalgı Çengi, Kardeş Payı, Düğün Dernek gibi çok beğenilen filmlerde rol aldılar.
Size WhatsApp'tan daveti yapmıştı ama siz hiçbirine katılmadığınızı bildim. Özel olarak da aramış galiba.
Ben WhatsApp'lara girip bakmıyorum kardeşim. Bazı numaralara bakmıyorum.
İkili önceki röportajlarında daha ortadan konuşup açık kapı bırakıyordu ama Murat Cemcir bu kez tüm kapıları kapattı.
Engelli mi?
Yok. Engelli diyeceğim, Ahmet benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Eski arkadaşım. Çok sevdiğim bir eski arkadaşım.
Bundan sonra da eskide mi kalacak diye.
Evet. Hayat güzel bir şey ya. Hani güzel güzel şeyler yaşarsın, güzel maceralar yaşarsın. Sonra bir gün biter. İnsanlar hayatlarımıza girerler. Eşimiz olarak girerler, sevgilimiz olarak girerler, annemiz babamız olarak girerler. Sonra giderler. Hayat böyle bir şey yani.
Ama yollar tekrardan da kesişebilir.
Gerek yok kardeşim.
Sertab Erener, 90'lı yıllardan bu yana Türk popuna damgasını vuran, yaşayan bir efsane. Onlarca, yüzlerce şarkısı dillere marş olan bir kadın. 77'ye milyonlarca aşık onun şarkılarıyla ilanı aşk etti. Milyonlar kalp yaralarını onun şarkılarıyla tedavi etti. Onunla kendini yeniledi milyonlarca kadın. Eurovision şampiyonluğuyla tarihe geçti. Kısacası müzikte zirveye çıktı. Nice hayalini gerçekleştirdi, yaşadı ama içinde hep ukde kalan bir şey vardı. Bu hafta o eksiği de tamamladı. Konservatuvar yıllarından bu yana Sertab Erener hep Atatürk Kültür Merkezi'nde opera söylediği günlerin hayalini kurmuştu. O hayalini bu hafta gerçekleştirdi. Bir bomba haber daha geldi Sertab Erener'den. Popstar AKM konserinde bu yıl İsveç'te düzenlenecek olan Eurovision şarkı yarışmasına onur konuğu olarak davet edildiğini ve Every Way That I Can şarkısının yeni versiyonunu hazırladığını söyledi. Gün sadece Türkiye magazininin değil, dünyanın dört bir yanından magazine dair ne varsa ekrana getirmeye kararlıyız.
Kahkaha da burada olur. Eğlence de burada olur.
Hakikaten çok eğlenceliydi.
Sürprizlerin adresi Gazete Magazin olur.
Yanınızdaki hanımefendiyi de tanıyayım.
Şimdi de Londra'dayız. Bizi Londra'ya atan rüzgarın adı Bergüzar Korel'in bu pozları.
Yıldır bir ayağı Londra'da yaşayan Bergüzar Korel'in yeni tarzı ve daha da önemlisi üstü başı çok dikkat çekiciydi. Ünlü oyuncunun üzerindeki deri pardüsünün değeri 10 bin dolar. Yani yaklaşık 320 bin lira. Sırtındaki çantaysa tam 5 bin dolar. Yani yaklaşık 160 bin liraydı. O gün itibariyle ünlü oyuncu gözlüğüyle, içindeki şık kazayla ve pantolonunu görmüyoruz ama kuvvetle muhtemel o da çok şık ve pahalıdır. 1 milyon liralık bir zenginlik taşıyordu.